Şimdi dolayısıyla 1945'te ilk defa harp bitmiş, İkinci Dünya Harbi bitmiş, Türkiye masaya çağrılmış, tercihini yap denilmiş. O zaman dünya ikiye ayrıldı biliyorsunuz. Soğuk Savaş döneminin başlangıcından bahsediyorum. Varşova Paktı, Demir Perde ülkeleri ve Hür Dünya yani NATO Paktı.
Evet.
Türkiye tercihini yapması dayatıldı. Türkiye'de bir mecbur, çünkü o esnada Stalin Türkiye'den toprak taleplerinde bulunuyordu.
Ki o saldırmazlık anlaşmasını feshettiğini duyurdu Türkiye ile.
Feshetmişti. Tabii.
Bu da tabii Türkiye'yi o dönemde telaşa sürükledi.
Tabii.
Çünkü kendi kendini koruyamayacağı çok aşikar olan bir genç cumhuriyet var.
Tabii. Tabii. <clears throat> Tabii.
Yani 20 yılda kendini muhafaza ve müdafaa edebilecek hiçbir hakiki manada askeri, sınai hiçbir yatırım yapamamış ciddi manada.
Tabii.
Yani Sovyetlere karşı direnemeyeceği açık olan bir Türkiye var. Ve haliyle öbür bloğa karşı gitmek bir nevi kaderi gibi bir şey oldu. Yani
Mecburi istikamet. Mecburi istikamet. Tabii Türkiye hür dünyanın yanında olacağını deklare edince bu sefer dediler ki bizim şartlarımız var. Bizim kriterlerimiz var. Sen bunlara uymak zorundasın. Nedir onlar? İşte çok partili hayata geçeceksin.
Evet.
Diktatörlüğü bırakacaksın. Bir mecbur İnönü, şimdi Halk Parti, eski Halk Partiler, göbekçi Halk Partiler derler ki işte demokrasiyi de paşamız getirdi falan. Tabii bunların hiç aslı esası yok. Cehalet çok kötü bir şey.
Evet.
Cahil kitleye ne kitlerseniz kitleyin, inandırabilirsiniz.
Maalesef bu hususta tezvirat çok fazla. Yani zaten CHP birkaç kere çok partili hayata geçmeyi denemişti. Mustafa Kemal Paşa işte önce Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası, sonra Serbest Cumhuriyet Fırkası, hatta kendi kurdurmuştu vesaire. Yani yapamamıştı işte, şartlar hazır olunca da işte İsmet İnönü bunu yaptı gibi bir anlayış var maalesef.
Tabii. Tabii buna biz resmi tarih diyoruz tırnak içerisinde.
Evet,
Tamamen masa başında üretilmiş. Tabii şimdi sapır sapır dökülüyor her tarafından. Artık elhamdülillah yani geldiğimiz nokta itibariyle oksijenli bir havada yaşama imkanına sahibiz. Nefes alabiliyoruz. Bunları konuşabiliyoruz. Araştırabiliyoruz ve bunları burada karşılıklı olarak sohbet edebiliyoruz. Şimdi gerçeklerin kötü bir huyu vardır bir gün ortaya çıkmak gibi.
evet,
Nereye kadar saklayacaksınız? Alakası yok. Dolayısıyla bu esnada Demokrat Parti içerisinde de Halk Partisi içerisinde de İsmet İnönü'ye karşı oluşmuş bir takım muhalif hareketler vardı parti içerisinde. Tabii 45 çok büyük felaketlere müncer olmuş bir memleket var. Kıtlık var, fakirlik var biliyorsunuz. Ekmek bile vesikayla alınıyor. Üstelik hem baskı var, hem ciddi bir baskı var, hem sansür var, hem tedhiş var, hem terör var.
evet,
Yani terör Devlet terörü var yani İnönü'nün başkanlığındaki.
evet,
Bu esnada Demokrat Parti'de daha liberal görüşlere sahip bir takım ekipler kıpırdanmaya başladılar. Kimdi bunlar? İşte Celal Bayar, Adnan Menderes, Fuat Köprülü, Refik Koraltan falan.
Evet. Bu dörtlü takririn müellifleri.
Dörtlü takrir tabii müellifleri. Çok enteresan bir şey var.
Hepsi de CHP'den.
Efendim?
Hepsi de zaten aslında CHP mebusu.
Hepsi CHP'li, hepsi Halk Partili, hepsi Halk Partili. Hatta Bayar'ın Kemalistliği İnönü'den çok çok daha fazladır. Hatta İnönü'nün Kemalist olduğu bile iddia edilemez. Çünkü bir devri sabık oluşturdu. 38'de Kemal Paşa daha ölür ölmez bir devri sabık oluşturdu.
Evet.
Paradan resimlerini çıkarttı, devlet dairelerinden resimlerini indirtti. Onun hakkında konuşulması neredeyse insanlar korkuyorlardı Atatürk'ümüz falan filan demeye İnönü devrinde. Daha zaten Kemal Paşa'nın vefat ettiği habere alınır alınmaz Dolmabahçe Sarayı'nda bulunan erkanın hemen hemen çoğu tüydü. Onun yanında görünmemiş olmak için.
Evet.
Kral öldü yaşasın yeni kralcılar hemen saflarını belli ettiler.
Aslında abi burada mesela şuna da değinmek lazım.
Evet. Buyur.
İsmet Paşa bu niyetle yaptı demiyorum ama Türk kültürüne bakarsak yaptığı şey bu manada Türk kültürüne daha uygun. Mesela Osmanlı'da da böyleydi, daha önce de böyleydi. Devlet başkanı öldüğünde yerine gelen devlet başkanı paraya kendi ismini yazar, fermanlar yeniden dağıtılır, makamlar yeniden dağıtılır. Yani devlet herhangi bir dönemdeki herhangi bir şahsın resmiyle veya kimliğiyle özdeşleşmez. Her gelen yani padişah veya devlet başkanı o devletin ruhu gibidir. Her gelen kişi yeniden her şeyi kendi ismi üzerinden inşa eder. Haliyle mesela İsmet Paşa'nın da paraya kendi ismini basması ve diğer bu bahsettiğin devlet dairelerine kendi resmini koydurması, uygulaması aslında Türk kültürü açısından daha doğru. Bu Osmanlı'da da böyleydi.
Ama o Türk,
O bunu bu niyetle yapmadı ama bunu başarabilseydi, sürdürebilseydi bu kültür aslında Türk kültürü devam etmiş olacaktı. Bugün mesela hani hala diğer bir tarz aslında Türk tarihinde karşılığı olmayan bir şey devam ediyor. Mesela İstanbul'u fetheden Fatih bile İstanbul'daki diğer dairelere, devlet binalarına bu devlet devam ettiği müddetçe hep benim şeylerim konsun dememiş. Ya da sikkelerde hep benim ismim olsun dememiş. Kanuni de bunu dememiş. Yani bakıyoruz Türk tarihinde olmayan bir şey. Hani paralarda hep aynı kişi, okullarda hep aynı tablo. Yani bu statikleşme devletle şahsı özdeşleştirmeye doğru giden bu anlayış aslında Türk tarihinde olmayan nevzuhur bir anlayış.
bunun basit bir cevabı var. Senin bahsettiğin Türk tarihine ait bir anana. <laughs> İsmet Paşa için bunu söyleyemeyiz.
Tabii evet.
Çünkü bu Türkleri bağlayan, Türkleri ilgilendiren bir husus. Paşa için bunu söyleyemeyiz yani İnönü için bunu söyleyemeyiz.
Evet.
Ve asla böyle bir niyeti ve gayesi yok. Ha, kanunen bir mahsuru yoktu.
Yoktu.
Evet. Ama ne yaptı sonrasında? Çünkü O devri ben bir Türk tarihinin bir parçası olarak görmüyorum. Açıkça söyleyeyim. Tamam. Bambaşka bir devir. Tabiatıyla şöyle, zaten hemen biraz sonra çark edecektir. Çünkü ordu içerisindeki Kemal Paşa'ya bağlı olan gruplar ve cuntalar hareketlenmeye başlayınca birden siyasetin 180 derece tersine inkılap ettirerek bu sefer mutlak manada putlaştırma yoluna gitti. Öyle mi değil mi?
Yani o şeyi, o meşruiyet vasıtasını muhaliflerine kaptırmamak için.
Tabii. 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 Bir deneme yaptı. Bir devri sabık oluşturma denemesi yaptı. Ama bunda muvaffak olamayacağını görünce, tehdit arz ettiğini hissedince hemen değiştirdi. Çok pragmatist bir adamdır zaten. Derhal 180 derecelik bir geri vitesle bambaşka bir siyaseti icra etmeye başladı.
Evet.
Tabiatıyla şuradan geldik buraya. Bayar, İsmet İnönü'den, Bayar samimi bir Atatürkçüdür. Atatürk seni sevmek ibadettir diyen bir adamdır yani. Tabiatıyla bu 5816 biliyorsunuz, daha önce konuştuk belki. 5816 Atatürk'ü koruma ve kollama kanunu da zaten Bayar devrinde, Bayar'ın Cumhurbaşkanlığı devrinde, yani Demokrat Parti devrinde çıkmıştır. Ama burada tabii bir şeyle, bir organizasyonla bu şeyi, kanunu çıkardılar. O da orada hemen antiparantez hemen kapatacağım. Önemli bir mevzu çünkü. Mesela İnönü devrinde böyle bir kanun yoktu. Zaten kanun çıkarmasına da gerek yoktu. İnanılmaz bir dikta rejimiydi yani.
Aslında abi bu evet.
Kafasını kaldıran sopayı yiyordu. Ama Demokrat Parti'nin gerici ve Atatürk düşmanı bir iktidar olduğunu her gittiği yerde sürekli propaganda eden o zamanki muhalefet lideri İnönü'ye karşı, hayır biz Atatürk düşmanı değiliz, bak biz senden de daha Atatürkçüyüz demek adına bir Pilavoğlu organizasyonuyla, Ticani organizasyonuyla şeyi memleketi hemen psikolojik olarak, fikir olarak hazırlayıp hemen arkasından Almanya'dan ithal bir Yahudi hukuk profesörüne de kanun metnini yazdırmak suretiyle, çünkü 24 Anayasasına aykırı bir kanundur 5816.
Hı hı.
Ama işte o Yahudi profesör bunların imdadına yetişmiştir. Adını da şimdi dilime gelmedi o şeyin, Alman profesörün. Ve 5816'yı aha biz sizden daha Atatürkçüyüz, bak koruma kanunu çıkardık demek için çıkarılmış bir kanundur 5816 sayılı Atatürk'ün manevi şahsiyetini tahkir ve tezif etmenin yasaklığına dair, men'ine dair. Velhasıl yani şimdi böyle bir hazırlık tablosu çizdik. Bu dörtlü takrir vererek bu hareket 1946'ya kadar partileşme sürecine gitti ve Demokrat Parti diye bir partiyi kurdular.